Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizler için Kuruluş Osman oyuncularını analiz ettik. Kuruluş Osman oyuncuları aldıkları ücretler, yaşları, burçları, tarihteki sıfatları gibi konuları videomuzdan öğrenebilirsiniz. Dilerseniz öncelikle Bamsı Alp ile başlayalım. Bamsı Alp tarihte kim? Kısaca bakalım. Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman dizileriyle gündeme gelen Bamsı Beyrek, Dede Korkut hikayelerinde Türk, Azeri, bazı Altay efsaneleri ve masallarda bahsedilen Türk kahramanıdır. Bamsı karakterini dizide Nurettin Sönmez canlandırıyor. Arnavut göçmeni bir ailenin çocuğudur. Nurettin Sönmez dizide bölüm başı 48.000 TL almaktadır. 42 yaşında olan Nurettin Sönmez İstanbul doğumlu olup Aslan Burcu'dur. Ragıp Savaş, Dündar Bey. Diriliş Ertuğrul dizisinde Uç Bey'i Ertuğrul Bey'in kardeşi olan, Kuruluş Osman'da ise Osman Bey'in amcası rolündeki Dündar Bey bölüm başı 30.000 TL almaktadır. Ragıp Savaş 53 yaşında olup Akrep Burcu'dur. Kendisi İzmit doğumludur. Saruhan Hünel dizide Alişar Bey'i canlandırmaktaydı. Tarihte Alişar Bey, Germiyanoğlu Beyliği'nin başıdır ve Kütahya Bey'i olarak bilinir. Kütahya bölgesine hakim olan Germiyanoğulları ile Kayıların yakın dostluğu vardır. Ancak Alişar Bey kurnaz bir adamdır. Bu kurnazlığı Osman Bey'in hoşuna gitmemekteydi ve ona güvenini sarsmaktaydı. En sonunda Osman Bey ile arasında çatışmalar yaşandı. Dizide de Osman Bey Alişar Bey'i zor da olsa alt etmiştir. Saruhan Ünal yani Alişar Bey bölüm başı 50.000 TL almaktaydı. Babası Arnavut, annesi ise Arap olan Saruhan Ünal 50 yaşında olup Oğlak Burcu'dur. Saruhan Ünal İstanbul doğumludur. Burak Özçivit. Dizinin başrol oyuncusu olan Burak, Osman Bey karakterini başarıyla canlandırmaktadır. Osman Bey 1252 yılında dünyaya gelmiştir. Ertuğrul Bey'in en küçük oğlu olan Osman, tarihte Osmanlı Devleti'nin kurucusu olarak bilinmektedir. 27 yıl boyunca tahta kalmıştır. 1324 yılında 67 yaşında vefat ettiği bilinmektedir. Tabi en çok merak edilen sorulardan biri Osman Bey karakterini canlandıran Burak Özçivit'in bölüm başı ne kadar aldığı. Sıkı durun, rakam sizi çok şaşırtacak. Burak bölüm başı 325.000 TL almaktadır. Yani aylık kazancı yaklaşık 1.3 milyon TL'dir. Burak 35 yaşında olup İstanbul doğumludur ve Oğlak Burcu'dur. Gündüz Alp, Emre Basalak. Ertuğrul Bey'in oğullarından olan Gündüz karakterini dizide Emre Basalak canlandırmaktadır. Dizide bölüm başı 40.000 TL alan oyuncu 41 yaşındadır.
Oğlak Burcu olan Emre İstanbul doğumludur. Özge Törer, Bala Hatun. Osman'ın akıl hocası Şeyh Edebali'nin kızı olan Bala Hatun Osman'ın eşidir. Osman Gazi'nin 1289'da Bala Hatun'la evlendiği rivayet edilir. Bala Hatun doğum tarihi tam bilinmese de 1324 yılında vefat ettiği söylenmektedir. Dizide bölüm başı 50.000 TL alan Bala Hatun'u canlandıran Özge Törer 21 yaşında olup Koç burcudur. Özge İstanbul doğumludur. Yurdaer Okur yani Balgay. Tarihte Balgay kimdir? Kısaca buna biraz bakalım. Hülagü Han'ın en çok sevdiği ve destek verdiği Moğol komutanlarından olan Balgay, Türk düşmanıdır. Anadolu Müslümanlarını kılıçtan geçiren Balgay, Osman Bey durdurmuş ve mağlubiyete uğratmıştır. Yurdaer Okur dizide bölüm başı 50.000 TL almaktadır. 46 yaşında Akrep Burcu olan Yurdaer Rize doğumludur. Şeyh Edebali, Seda Yıldız. Osman'ın akıl hocası olan Şeyh Edebali kimdir? Şeyh Edebali 1206 yılında Merv'de doğdu. Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında yaşamış bir İslam ilahiyatçısıdır. Osman Gazi'nin Şeyh Edebali'nin zaviyesinde misafir olarak kaldığı bir gece gördüğü rüya şöyleydi. Şeyh Edebali'nin koynundan bir ay çıkıp Osman Gazi'nin koynuna girdi ve göğsünden bir ağaç bitti. Öylesine bir ağaç oldu ki dalları gökleri, kökleri tüm dünyayı sardı. Gölgesi bütün yeryüzünü tuttu. İnsanlar o ağacın gölgesine toplandılar. Ulu dağlara ve dağların eteğinden çıkan coşkun sulara hep o ağaç gölge ettiği rivayet olarak anlatılır. Dizide bölüm başı 30.000 TL alan Seda Yıldız, Zonguldak doğumlu olup 58 yaşındadır. Didem Balçın, Selcan Hatun. Ertuğrul Bey'in abisi Gündoğdu Bey'in eşi olan Selcan Hatun'u kısaca tanıyalım. Diriliş Ertuğrul dizisinden tanıdığımız Selcan Hatun ihtiraslı, hırslı ve sivri dillidir. Sonrasında İbnül Arabi'nin duasını alarak tövbe etmiştir. Başlarda kötü bir karakter olmasına rağmen sonrasında iyi bir role bürünen Selcan Hatun, Kuruluş Osman dizisinde de düşmanlarına karşı sivri diliyle ön plana çıkmaktadır. Dizide bölüm başı 40.000 TL alan Didem Balçın 38 yaşında olup Boğa burcudur. Ankara'da doğmuştur. Geyhatu kimdir? Kuruluş Osman'ın ilk sezonunda Geyhatu'nun adı sıkça geçmesine rağmen ortaya çıkmamıştı. İkinci sezonda diziye dahil olması beklenen Geyhatu tarihte kimdir? 1291-1295 yılları arasında Hakkında bilgi olan Geyhatu Han, İlhanlı Devleti'nin hükümdarıdır. Acımasız biri olan Geyhatu, Anadolu Selçuklu Devleti'ne ağır vergiler uygulamaktaydı. Ölümü ise zamanın şehzadelerinden olan Baydu tarafından gerçekleşti. Askeri ve sivil gücü arkasına alan Baydu, Geyhatu'yu öldürme planları yaptı ve en sonunda yakalayarak 1295 yılında idam etti. Buse Arslan, Aygül. Dizide Dündar Bey'in kızını canlandıran Buse Arslan, Alişar Bey ile evlidir. Alişar Bey'in kendisine ve babasına oyun oynadığını öğrenince büyük yıkım yaşamış ve dizinin son bölümlerinde akli dengesini yitirmiştir. Yeni bölümlerdeki akıbeti merak konusudur. 35 yaşında olan Buse, Oğlak Burcu olup İstanbul doğumludur. Videomuzun sonuna doğru gelirken İbnül Arabi'den bir sözle taçlandıralım. İbnül Arabi, bizde büyük ya da güçlü olan kazanmaz oğul. Allah kimin yanındaysa o kazanır. Sözleriyle tarihe bir not düşmüştür. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konuları bize yorum yoluyla iletebilirsiniz. Hepinize videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.